Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle G T A üç nasıl indirilir onu göstereceğim. Yani anlayacağınız Grand Theft Auto ne oluyor? üç. Hemen indirmeye geçelim. Videolarım yükleniyor. Ben arda arda çektiğim için. Sağlam indir. G T A üç. Hemen. Bunu ben de indirecektim zaten.
Elin sıkışacak.
Ee, neredendi? İyi, şuradan girek. Direkt sitemize girelim. Zaten bir sürü yeni oyun çıkmış. Biz hemen yazalım. Anlayacağınız ben G T A üçü de buradan indirmiştim. Ay, Vice City'de, San Andreas'ta, San Andreas'ı da buradan göstereceğim. G T A üç her bilgisayarda çalışabilecek, az megabaytlı, güzel, Liberty City'ye geçen, yani G T A dördün geçtiği yerde geçen bir yer. Buradan yine alternatif indir, en alttaki uTorrent'i kullanacağız yine. Buna tıklayalım. Şuradan. Tamam.
Yapmayacağım şimdi.
Ee, buradan inecektir.
Hmm.
Ben videoyu durdurayım. Şuradan. Bu inene kadar beklersiniz artık. Yavaş in, hızlı ineceği belli zaten. Ben videoyu durduruyorum. Siz, e, yine yaparsınız. Hala inmiyor. Ne bileyim, biraz daha insin. Ben de
Sen yine telefonu al açma.
ne yaparsam yaparım.
Olur gece açarsın. Olur ya yine bir haber olur.
Ee, bunun inmesi ya da daha hızlı inmesi kotanıza bağlı.
Ben Selahattin dayıma çaldı.
Kotanız aşılmamışsa hızla iner. Eğer aşılmışsa bayağı yavaş iner. Ben bir on dakikadır bekliyorum. İnmek üzere. Ben yine videoyu durduracağım.
Neyse.
Hayır, üçüncü dakikada. Şu an inmek üzere.
Akrabalıklarına.
Ben de şuradan
Ama ben seni bilmiyorum maşallah.
şunu al.
Buradaki Sultan'la oraya gidene çok büyük fark var değil mi?
Hmm.
Zaten güzel oldu. Yüzüne de şey geldi sana, enerji geldi sana.
Şu an inmek üzere.
Tamam.
Beklesem mi?
Ha, onun ileri okuyor. Bak diyorum ya bizim geçen de geldi dayı.
İnmiş.
Ee, yeni oldu zaten bizim dayı geldi iki üç lira var meselesi. Ee, dayı diyor, dayı hemen böyle diyor. Zaten hiç demiyor yani. Ee, iş yapacağım diyor, para kazanacağım hiçbir şey demiyor.
Ve indi.
Ama diyor yeri açtım ben. Dayı yer açmak zaten bizim o önemli para.
Dosya içeren klasörü açacağınız.
Yani diyorsun orada vardır para diyorsun ama öyle değil.
G T A üçe gireceğiniz.
Gelir var, gider var. Şimdi ben şu an ayaküstü yapıyorum ama yok diyor yerini aç ben sana şey ya dayı yerimi açmama gerek yok.
Sonra buna basıp oyuna gireceğiniz.
Dedim siyasette dünya kadar adam var dedim. Hiç yer açmadan milyon kazandırıyorsun, siz biliyorsunuz dedim. Ben para senden bir şey istemiyorum ki zaten dedim. Ee, bana dedim buraya iş olur, arsız olur, benim olur.
Anam sese bak. Aşıp şişti lo.
Sadece yönlendir. Ee, ben o işi yapamazsam o zaman gel. Ama dedim sen yönlendir ben ilgileneyim. Ha bana dedim bir tane çıkar iş çıkar bana hiç de sorma. Bana lazım mıdır deme, şeydir deme.
İndi.
Ben zaten hiç e, işten çıktığımdan bile yani hiç kapısına da gitmedim.
Hadi la. Geç şuraya.
Para istiyor, para istiyor. Ben zaten kafama taktım dedim ben dedim. Ama bana eğer olursa dedim bak ben ona bir şey yapacağım.
İşte G T A üç.
Bana yönlendirirsen arsaydı, dairedir sadece sen yönlendirirsen ben dedim dua et yeter.
Bunda bunun ne farkı var ya?
Sen dedim başka bir şey istemem.
Ama bu daha şekil duruyor.
Ben sana dua ediyorum dedim. Allah için herkese dua ediyorum.
Bunu alalım.
Yani bir şey dedim. Ben sana diyorum. Ben sana bir şey
Görüntüye bakalım.
Tamam. Hadi Allah'a emanet ol. Hayırlı işler olsun.
Tamam.
İşte limonatam var, onu iç.
Türkçe zaten. Dırıt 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 dırıt. Şu an iniyor. Yani iniyor dediğim açılıyor. Hadi be.
Heh. Açılıyor. Ah, hadi açıl. Ne biçim oyunsun? Ne oluyor la? Burası banka. Olamaz, bankayı soyuyorlar. Ne oluyor la? Geç. Oyunun sesinden kendi sesimi duyamıyorum. Ses de gelmiyor. Bekle. Başlıyor şişti. Ana. Bu ne la? Tamam. Oyuna kendi müziğimizi ekleyebiliyoruz. La, kendi sesimi duyamıyorum.
Gençler ne yapıyorsunuz?
Şu bölümü bit bitireyim.
Vallahi gençler.
Oyunların kont oyunun kontrollerine alışmak bayağı zor olacak. Bunu sıfırla. Bunu da kapatırsak daha güzel olacak. Oyunda şöyle bir şey var. Arabalar çok çabuk patlıyor. Ben buna dayanmak istiyorum ama belki dayanamayacağım. Oyunda sadece şu an radar var. Başka harita şekli yok. Bu da beni bayağı sıktı. Şu araba güzel sadece. Gidelim.
Bak ben
Bir de efsane bir oyun. Güzel bir oyun. Bu oyunun Türkiye yamaları da var. Belki kurarım ben. Ama kurması çok zor olur. Heh, buraya gideceğiz. Evet, burada duracağız.
Tamam öyle.
Arabanın haline bak.
O zaman ben oyunu kaydedeyim. La bir dur Luigi. Hmm. Daha oyundaki adamın ismini bilmiyorum.
Oğlum o bardak ne?
Paraya bak ya. Ana. Birine çarptıkça para çoğaldı benim. Neyse. Şu bölümü bir bitireyim. Vi- videoyu da kapatacağım. Kim bilir kaç dakika oldu ya. Ha, ben gideceğim. Bana ne, bana ne, bana ne. Bu aracın da... Tövbe. İn lan arabadan. Mistik mi var? Her kimse artık. Acaba bu oyunu hileyle mi bitirsem, hilesiz mi bitirsem? Tabii ki hilesiz bitireceğim. Ama ben genelde oynadıklarım oyunu hileyle bitiriyorum. Bunu çekeceğim için hilesiz bitireceğim. Geliyorum ben işte. Bana ne? Arabalar çok çabuk patlıyor. Ben bundan... Ana! Lan! Burası G T A dörtteki yer. Hani şey vardı ya burada. Burada bir yerde şey vardı. Ee, oyuna başladığımızda Roman'ın minik evi vardı. O evin orada. Gerçi ben de o oyun G T A dörtü hiç oynamadım ama. Bunun görevleri de kolay zaten. Para kazanması da çok kolay. Daha ilk bölümden bin beş yüzü kaptık. En iyisi Liberty şehri işte. Şu arabayı alayım. Şu araba daha güzel. Ekstra paracı, para için İyi, ben taksi alayım. Ne gerek var arabaya? Hem ikisi de aynı. Neredeyse. Bu oyunda Ferrari falan var herhalde. Gibi. Taksi de yok ki. Taksi. Adam koşmayı bilmiyor. Hı, ha, buna basacaktı. Ben o kadar alışmışım ki. Neyse, ben bu bölümü de burada bitireyim. Oyunu da kaydetmeyi unutmayayım. Bir oyunda şöyle bir durum var. Eski G T A'lardan kalma. Eğlenceli bir şey. Neyse ama ben en iyisi oyunu kaydedeyim. Şuna basacağız. Evet. Vatana millete hayırlı olsun. Tamam. Evet arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar. La bize bak bize. Bak burada herkes seni izliyor. Neyse, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Dermişim ama. O şuradan durduracaktım. Ne oluyor la?
Gel kapat, kapatıp konuş, anlamıyorum ki ne diyor.
Heh. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.